Rüyada örümcek ağı temizlemek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada örümcek ağı temizlemek. Bu rüya evinde aldatılmaya ve hileyle baş etmeye işaret eder. Kişi aile, iş ve sosyal çevresinde yer alan tuzaklara düşmeyip yapılan işlere karşı galip geleceğine yorumlanır. Rüyayı gören kişinin bir mirasa konacağı ve elinin bollaşacağı şeklinde de tabir edilir. Rüyada örümcek ağı temizlemek ayrıca, rüya sahibinin dinden uzaklaşacağına, inancının zayıflayacağına, kul olarak yerine getirmesi gereken vecibeleri ihmal edeceğine tabir edilir. Günahkar olmaya, kusurlu ve kötü işler yapmaya, hak yolundan uzaklaşmaya, doğru, iyi ve hayırlı olandan sapmaya, geçimini helal olmayan yollardan sağlamaya işaret eder. Rüyada örümcek ağı temizlemek, art niyetlere, kötü duygu ve düşüncelere tabir edilir. Rüyada örümcek ağı görmek. Rüyada örümcek ağı görmek, ev hayatı ile değerlendirilir. Rüya sahibinin aile içindeki yaşam koşullarına, annesi, babası ve kardeşleri ile olan ilişkilerine, alışkanlıklarına, bağımlılıklarına ve zevk duyduklarına tabir edilir. Rüyada örümcek görmek. Rüyasında örümcek gören kişi el emeği, göz nuru gerektiren bir iş yaparak hayatını kazanıyor diye tabir edilir. Büyük özen ve emek gerektiren bir iş yapmaya ve bu işte uzmanlaşarak ekmek yemeye tabir edilir. Rüyada örümcek ağı süpürmek. Rüyada örümcek ağı süpürmek iyi değildir. Rüya sahibinin iyi huylarını ve meziyetlerini kaybedeceğine, arsız ve yüzsüz kimselere uyacağına, adına leke sürüp hem kendi hem de ailesinin başını öne edireceğine delalet eder. Rüyada örümcek ağı bozmak. Rüyasında örümcek ağı bozduğunu gören kişinin ağız tadının, neşesinin ve huzurunun kaçacağı, en yakınları ile fikir ayrılıkları, anlaşmazlıklar, kavgalar ve ayrılıklar yaşayacağı, bu nedenle çok zor ve sıkıntılı günler yaşayacağı anlamına gelir. Rüya sahibi bu duruma çok içerleyecek ve kedere boğulacaktır diye yorumlanır. Rüyada örümcek sokması. Rüyada örümcek sokması iyi değildir. Rüya sahibinin geçim sıkıntısına düşeceği, parasız, aşsız, ekmeksiz günler geçireceği, işinden ve aşından olacağı anlamına gelir. Zor ve sıkıntılı günlerin yaşanması ile açıklanır. Rüyada örümcek öldürmek. Rüyada örümcek öldürmek, insanların duygularını sömürerek onlardan menfaat elde eden ya da insanların parasına ve malına göz diken bir kişinin varlığına ve rüya sahibinin bunu fark edip o kişiyle iletişimini kesmesine işaret eder. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.